Kemik kır kalp kıracağına, huzursuzluk verme baba ocağına. En tepeye çık batacağına, azmet kıskançlık edip yatacağına. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizlerin karşısında One Man Squad'ın her zaman gibi kill rekoru kırmak, ortalığa atlayan hızlı kırıktan katlini vacip eylemek için kardeşim. Güzel paraşüt sesleriyle ortalıkta daha gezmeyen, silah bulamayan ama bulunca da milletin birbirine kıydığı bu lobide ortalığı temizlemek için abi çok güzel düştünüz. El Arabilerin birbirine düşmesine bayılırım ama killer benim. Hocam bir saniye durur musunuz? Çok karışık başladı. Ne güzel koşturuyorsunuz beyefendi. Geçtiniz mi onun arkasına? Ama çok yanlış yerdesiniz Çerez Gaming. Hocam ben seni çerez ettim diye yorumladım. Kaskı zırhı da bulduk. Artık beni durdurabilene aşk olsun. Vallahi içeriden deli ayak sesleri geliyor bak. Bak önümden birileri sıkıyor. Bilal'im mi? Nereye sıkıyorsun yeğenim? Bak yemiş orada birini. Hemen önce seni, sonra sana da bakacağım. Gelecek misin? Utanmıyor musun egoyu öldürmeye? Hocam egolar iyidir. Fazlası abartıdır. Yalnız şurada arkadaşın o sakince bekleyişi, krosunu koyup abi bomba atmayacaksın değil mi deyişi bak geri geri çıkıyor. Ali Eren! Ali Eren gerçekten çok çaresizdi. Kili de geldi. İçeriden de silah sesi var ama bak nereye geçtiler. Ben ne güzel buradan vuracağım abi diyor, bizi diyor bombayla bitirir misin diyor. Attım bombayı, yedin mi? Ama bombayı yemediysen daha büyük sıkıntılar var. Bak hala da geri içeri giriyor. Gerçek bir orbit diyebiliriz bu kardeşi. Çok hızlı alıyoruz killeri. Daha bizi zorlayan çıkmadı, o yüzden M4'e geçelim. Fırsat bu fırsat. Şöyle sağımdan sesler geliyor. O tarafa bakacağız ama şurada bir mavili var. Çok güzel bir skin'i vardı. Neden bana göstermedi bilmiyorum. Dışarıdayım diyor. Gelecek misin diyor. Lan nereye gittin? Bir saattir kendini aratıyorsun. Çık artık. Ya gerçekten bir Allah'ın belası bu kardeş. Göstermeme konusunda çok iyi ama gördüm. Gördüm. Çok çaresizsin, gördüm seni. İsmi random koymasaydın keşke. O da bir tercih. Şuradaki pencereye doğru geçelim. Oyuncu sayısı düşeceğine artıyor. Aha seni gördüm. Çok güzel geziniyordun oradan ama paraşüt sesi var etrafta. Yakına buraya bir yere mi indin? Ses buradan geliyordu ama görünürde yok. En iyisi bunu oynayalım. Dışarıdakiler hallederiz. İçeridekiler çok canımı sıkıyor. Bunlar bana fazla korkak geliyor abi. Bunlara korkakça yaklaşmak lazım. Şöyle güzel bir bomba. Bunu yersen rahatlama gelecek. Ay yapma ama bak. Lan bir tepki vereydim bari öyle öleceğine. Neredeydi bu az önce paraşütle inen kardeş? Buralarda bir yerde olmalı. Bak nereye pusmuş bak. Bak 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 nereye çıkmış bak. Ya abi diyor ki ben diyor oyunu diyor soyut yaşamayı seviyorum. Sen gelecek misin? Yok o hiç oralı bile değil. Yani üzerimden kıpır kıpır sesler geliyor. Ne dolanıyorsun lan burada? Toto Gaming. Hocam bir an Toto Gaming sandım. Toto'nuzu merak ettim açıkçası. Oo, merdivenin üstünde birileri var. Şuraya geçip pusmaya bayılıyorlar ya. Asla da göstermezler ama ay alttan biri geliyor. Lan öyle bir anda geldin ki bot sayende karşıdakini gördüm. Gerçekten böyle timinglerin hastasıydı ama şu yukarıdaki çok can sıkıcı. Bak bomba atacak bir de bana. Vay ırz düşmanı vay vay. Bir saniye sakinliğe gelmiyor be.
Abi medkit'i bastım. Her bir an önce bir şey yapmam lazım, yoksa hem killer boşa gidiyor hem de onlar daha fazla kendine güveni artıyor. Şu ayak setini bitirelim abi, yoksa dışarıdan birisi gelip çalacak gibi onu. Yalnız uzaklarda da sesler var. Burada birini yemişler. Kim yedi lan bu arkadaşı? Az önce bizi gözleyen arkadaşlar mı yedi? Oo, karşıya geçmiş onlar bak. Biz burada oyalanırken hiç fırsat kaybetmeyip karşıya kadar geçmişler. Killerimiz geldi neyse ki, çok panik yapmamıza gerek yok. Oradan bir dev geliyor, vay maşallah. Ne güzel geldin be. Gerçekten böyle güzel gelir misin hep? Ama dev özelliğin bitince ne bok yiyeceksin? Apaçıkta kalacaksın. Adın bile yok, rahat rahat gezin. Bak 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 nasıl kımıldandılar. İkilermiş bir de bak. Nasıl kımıldandılar devi görünce. Göstermez misin? Gel gel. Lan gelinsene oğlum, iki kişisiniz zaten. İnanılmaz gerçekten bu korkaklık. Bunların ölümü olacak. Gösterdi, dayanamadı. Ali göstereceksin. Ali'cim arkadaşını sesler misin? Vallahi sabaha kadar beklesek gelmeyecek gibi, bak sis falan atıp kaldıracak ya. Gerçekten bu mu yani oyun stratejiniz? Böyle mi oynamak istiyorsunuz oyunu? Mermilerin boşa yiyerek mi? Yapacak bir şey yok. Pushlayacağız derken burada bir delikanlı hiç sabredemedi. Oğlum şu fight'ı bitireyim sana dönecektim. Oradakiler çoktan birbirlerini geçiştirdi bile. Yapacak bir şey yok abi. Bir bomba sallayabiliriz en fazla. Büyük ihtimalle sürünmüştür kalkan ama yapacak hiçbir şey yok. Killer güzel geliyor, pes edemeyiz. Abi en mantıklısı dev olmak diye düşündüm. Az önce arkadaş kullanamadı ama biz belki kullanırız. Şu arka tarafta olabilirler. Vallahi yiyorlar. Şu taraftan yer misin? Çok güzel yiyorsun. Ama çok güzel de kımıldanıyor bu arkadaş. Biri sağa biri sola geçti. Hocam birini düşürüp öyle geçmem lazım o tarafa, yoksa zorlanacak. Ali Ekber gitti. Ali Ekber düştüyse arkadaşı da artık düşmeyi hak ediyor ama dev özelliğimiz bitti. Dayı geliyorum bak, açıktayım, çık vur beni. Arkadaşını tutuyor. Yine sürüklendi arkadaşının yanına ya. Gerçekten inanılmaz oyuncular bunlar. Ha ne oldu kaldık da Ali Ekber? Sen vuracak mısın şimdi beni, sabahtan beri vuramadın yukarıdayken? Aşağıdan mı vuracağım? Bak çok cesaretlendi bu Ali. Yani ikisini de birer kere düşürdüm, yetmedi. Abi diyorlar bizi böyle zoraki öldür diyorlar ve 17 kille bölgeyi tamamladık. Artık loot'a çökebiliriz. Loot'umuzda bakalım ne varmış. M700 ve AMR mermisi çok az. Kill sayımız fazla olsaydı alırdık ama şu an için yetersiz. Hocam FPS düştü. Birileri var buralarda. Gördüm o uzakta. Oo çatı dolu. Ne yapıyorsunuz lan orada? Spreylere mi maruz kalıyorsunuz? Bak. Bak buradan da birisi yatıyor. 3 kişi 3 kişi bunlar. Allah, timingin güzeline bak. Nasıl yakalandınız bana? Nasıl yakalandınız? Sıkma sıkma, kudurma. Arkadaşlarının yanına göndereceğim seni, merak etme. Şöyle çatınıza doğru geldim. Selamünaleyküm. Bak hala sıkıyor ya. Arkadaşların ne bok yiyecek şimdi burada? Kendilerini kaldırmaları da yok. Köşeye sinmişler kuzularım. Hocam 2 kill geldi. 1 kill daha lazım. Gelecek mi? Gelmek ister misin? Hocam gelmek ister misin? Cinsel anlamda söylemedim. Lütfen yanlış anlama. Sen dışarıda gezinmek istiyorsun.
Oynarsan oynarım. Bak nasıl bakıyor. Bak nasıl bakıyor ya. Ama ben bunu molotofla yakmak istiyorum. Şöyle bir molotofum var. Kaçma ama. Kaçma, molotof istemezsen spreyleri yersin. Seni hatırladım, ismi random kardeşimiz. Kalan sayısına lütfen bakmayın. Şöyle tren de buradayken üzerine doğru zıplayalım. Bakalım trende vesaire birileri var mı? Şu an çok safe gibi buralar. Birileri varsa da bu tepede bir yerdedir. Toki dolu olabilir mi lan? Vallahi burada birisi var. Bak köşeye geçmiş. Nasıl bekliyor benim gelişimi. Nasıl havaya zıpladın? Ne çaresizce zıpladın. Bir de diyor ki abi diyor uçup kaçarsam diyor acaba diyor kurtulur muyum şehrinden diyor. Kaçtı. Güzel kaçtı ama dev biterse ne yapacaksın Joe? Joe 011. 11 bu arada en sevdiğim sayıdır arkadaşlar. Rakam olmadığını biliyorum. Çok güzel bakıyor bu taraftan. Çatılarda gezinmeye devam ediyor. 22 kill'deyiz. En az 2 kişi de Toki çatısında var. Buradan görüş açısı elde edebiliriz ama bu silahlarla biraz düşürmemiz zor. Düşürsek de kaldırırlar. Aa, orada da birisi var. Ulan kaç kişisiniz siz? Vallahi bayağı kalabalık gibiler. Arkada araç da var. Lan sen ne gidiyorsun o Mirado öyle orada? Abi inanılmaz bu arada. Gerçekten her taraf dolu Toki'de. Çok sıktı, çok sıktı, çok sıktı. Bir tık sakinleşeceğim abi. Bence hazır bu tepeyi bırakmışlarken sıradaki Toki'yi bir de alabiliriz. Burasının iş yapacağını düşünüyorum. Vallahi orada birileri var. Adam kaldırmaya kadar gitti bunlar. Görüyorum çok da güzel açıkta. Nereye bakıyorsun? Nereye? Ray! Hocam gerçekten Ra olsaydı Mısır'da güneş tanrısı derdim ama Ray'ymiş adamın ismi. Burada bir airdrop var ama çatıya düşmüş. Kimse de bunu gözlemiyor gibi. Şöyle burada bir Toros var. Selamünaleyküm, drive-by yer miyiz drive-by? Oo kalaba bunlar, dur. Geçemiyorum sana, dur. Abi niye böyle sıkıyorsun? Tuş taktırıldı, bir şey oldu hemen. Ağzıma sıçmalar. Tamam sakinleşeceğiz abi. Bunlar kalabalıkmış. Drive-by yemeye de niyetleri yok gibi. Şu açıdan oynayabiliriz onlara. Evet beyler, az önce bir artistik havanızdaydınız. Şimdi bir daha görebilir miyim sizi? Nereye doğru gittiniz? Bak şurada bir kafa görüyorum. O pembe kaskıyla çok güzel gösteriyor. Ben biraz daha yaklaşayım. Mesafe yine uzaklaştı. Bu arada hemen de kımıldanıyorlar arabaya binince. O ne? Burası da dolmuş. Oo, sağım solum sobe mi? Güzel araya girdik vallahi, seni gördüm. Sıkma öyle millete Sonic. Sen de bakma etrafta, gezinme böyle, indirirler seni. Bero çok güzel düştün. Oo Ego seni hatırladım, sen yine düştün. Sağımdan sesler gelirken hızlı hareket etmemiz lazım. Dev olmak çok daha avantajlı olur burada. Şuradaki hilleri çekmemiz için. Çok da güzel kaçmış içeriye doğru ama o arkadaşı alacağız. Yapacak bir şey yok. Ne kadar hızlı hareket edersek o kadar iyi. Araç da geldi bu tarafa. Abi şuradaki killeri çekseydim iyiydi gelmeden be. Buradan biri vardı sıkan. Nereye kaçtı lan o? Bakar mısın, bulamıyorum adamı.
Şu içeridekileri bak ama buradaymış. Ben seni arıyorum, sen başka yerde geziyorsun. Irgı kırıklık yapmaya lüzum var mı? Irgı kırıkça bana sıkmaya, böyle bir salaklık yapmaya hakkın var mı? Zıpır zıpır zıpırdatırım seni, bilmiyor musun Bilal'cim? Ya gerçekten inanılmaz ölümü hak eden bir kardeş. O yüzden hızlıca çekeceğim bunu. O ne? Bir tanesi kaçıyor. Sakin olalım. Önce şuradakileri çekmemiz lazım. Çok güzel deme içiyor. Şu yerken ağzına ağzına bak, kaldırmaya çalışırken gitmeli. Şöyle de bir de zıpırdatılmalı. Şöyle yer misin brocum? Vallahi çok güzel yedi. Ali Eren gitti. Şimdi o kaçan kardeş nereye gitti? Allah kahretsin, çok açıkta gittik. Burada bir yerdeyse ağzımıza sıçar ama şu an oradaki ağaçta gibi duruyor. Çok bizi iplemedi ama sıkma böyle. Güzel sıkıyor, güzel sıkıyor. Delikanlı gerçekten iyi oynuyor. Çok fazla mermi bulamadık ama biraz daha idare edecek lootumuz oldu. Aha, Toros hareket etti. Oradakileri unuttuk. Orada da bir takım çok güzel hareket ediyor. Headshot'ları yediler, rahatladılar. Şu taraftaki tepeye geldim. Belki burada biraz 556 buluruz. Burada da birini yemiştik, o ne? Çok güzel gezinen bir kardeş. Çok güzel geziniyorsun ama bir açı ver. Allah görüyorum seni yine delinden lan. Lan bak, bakar mısın, hala da geziyor, zıpır zıpır zıplıyor. Tam bir el arabi oynayışı bu. Ağzına yüzüne yiye yiye geberdi. Ama bizim mermimizi de bitirdi. 556 çıktı. Güzel oldu, bu rahatlattı. Bu arkadaşı artık çekiyorum zaten. O da ölmek istiyor gibi. Bizim 27. kilimi doldu. Hocam burası çok fena kastı. Bu oyuncu sayısı çok inanılmaz bir şekilde düşmüyor. Herkes benim onu öldürmemi bekliyor. Merhaba. Çok güzel. Devle mi takılıyorsunuz? Geçemezsiniz köprü altından devle ama beyefendi. Aa sen çok agresifsin. Bak bir de bana sıkıyor falan. Aa, inanılmaz ama ya. Oo bir de Toros. Lan nereye düştük? Ekipmiş bunlar. Abi vallahi şakasına dedim. Öyle kovalanır mı lan köpek gibi? Hocam bu skinli aracın biraz yavaş mı gidiyor yoksa bu dev fazla mı hızlı koşuyor? Abi benim o köprüye geri dönmem lazım. Bunlar gerçekten apaçı gibi peşime takıldı. Çok kötü pozisyondayız. Çok kötü, çok kötü. Olacak gibi değil vallahi, çok kötü geliyorlar. Bir de var ya nasıl üstümüze geldiler. Gel baba. Gel gel gel. Dev, buradan bir şey yapamazsın gel. Gel gel ağzına yüzüne sıkayım mı gel. Ne oldu? Özelliğin mi bitti? Yiğido oynayamıyor musun bu tarafa doğru? Bakar mısın uzaktaki nasıl sıkıyor hemen? Açıyı buldu. Hemen nasıl sıkacağını zannediyor. Abi çok güzel sıkıyorsun. Şuradan ağzına yüzüne yer misin? Yanlış yere sıktım. Dev özelliği de bitmişken hızlıca kaçalım. Köprünün üstünden de sesler alıyorum. Büyük sıkıntıdayız abi. Allah'ım nereye düştük nereye? Alan dışına çıkıyoruz ama yapacak bir şey yok. Buradaki evlerin çatısı da dolu. İnanılmaz. Şurada düşmüş biri var. Şunu hızlıca bir çekelim. Güzel oldu. 28. kill aldık. Siz nereye bakıyorsunuz? Bu tarafa. Ay! Nereden yedim anlamadım. Allah!
Çok da güzel oynadım ama son aldığım kötü konum bir hata direkt bitirdi bizi. Bölgeden iyi kille çıkmam lazım gerçekten, yoksa çok sıkıntıya düşüyorum. Kill arayacağım diye saçmalıyorum. Bak havadan inenlerden bir ayıklama gelmez mi? Hocam gerçekten o kadar inen oldu ve kimseyi yakalayamadık. Sen kime sıkıyorsun? Kime sıkıyorsun oyun başı? Nasıl yemedin 25 mermi ölmedin? Bir saniye bir silah alayım da abi. Bu güven vermedi. Bu at kafalı da daha yeni indi. Bak bir de iner inmez silah bulup nasıl sıkıyor bana. Köpek gibi bekleyin. Hocam her yerden adam geliyor, bekleyin. Araya almayın beni Allah. Allah. Allah, gerçekten inanılmaz bir güzellikte, inanılmaz tatlı killer. Bugün bunları vurmaktan doymadık yani. Hocam Saygayla Thompson vurdum. Onlara da hızlıca geçtim. Artık oynayabiliriz. Bir ayak sesi, aşağı atlayış duyduk. Thompson'la tanışmak ister misin? Nereye gidiyorsun? Bir tane daha tutmaz mısın? Bir tane daha tut. Hocam gerçekten grafik kastı için vuramadım onu. Ölmedi değil mi o? Lan ölmedin değil mi sen bir daha hala? Allah'ın belası o kadar yiğit nasıl ölmezsin? Benim sinir ayarlarımla nasıl oynarsın? Güzel oynadı ve bedelini ödedi. Dışarıda da ayak sesi var. Galiba şu yandaki balkonlu evde her zamanki gibi yerine geçmiş. Abi diyor ben diyor buradan güzel kill ayıklarım diyor. Peki molotofları yersen ne bok yiyeceksin dayıcım? Çok güzel molotofları yedin, atladın mı bir yere? Abi burada da bir pusucu var Bilal. Bilal gerçekten güzel pusuyorsun. Sen oradan güzel çıkmışsın. Bak birini yakalayacağız derken birini kaçırıyoruz. E nereye gideceksin baba? Bu yolun sonu neresi bu yolun sonu? Adın bile yok adın. Hocam paraşütle inen ne güzel iniyorlar bölgeye. Bu bölgede kill lazım dedik, herkes üstümüze geliyor. Vallahi ne mermi dayanır bunlara ne sinir stres. M4'e geçeceğim hızlıca. Şu MP mermilerini tam bir şekilde topladık ama çantamızda yer kalmadı. Hemen şöyle bir hızlı temizlik, biri daha geldi. Abi bir saniye duramıyor musunuz siz gelmeden ya? İlla hepiniz benim üstüme mi? Lan ölsene artık. Hocam adam gerçekten Barcelona'nın Puyol'lu Pique'li defansı gibi ölmüyor. Şöyle M4'leri reloadladık bir noktada ama yine adamlar yine adamlar. Abi çok güzel sıkıyordum. Biraz daha sıksana be. Bu tarafa sıkmayı sever misin? Şöyle bir güzel flash'ım var. Gözlerini kör et beni diye böyle bir şarkı vardı. Allah'ım kör et beni. Nereye gidiyorsun? Ya gerçekten fışkıyı cover olarak mı kullanacaksın? Lan niye ölmüyor bu oyuncular? Abi ne kadar mermi yiyor bugün oyuncular ölmüyor ya. Gerçekten çok inanılmaz bir oyun başlangıcı. Tepeyi biraz kullanalım. Çok zor killer aldık. Yorulduk açıkçası. Bak orada da birisi rahat rahat kill almış. Alihan. Dikkat et kendine Alihan'cığım. Sana Alihan demeyi çok sevdim. İşte çift taneli killere seninle geçmeyi de. Hocam yeni bir taktik keşfettim. Şöyle ufak bakışlarla yukarıda drone gibi gezebiliyorsunuz. Aşağı inmeden oyuncuların yerini görebiliyorsunuz. Allah düştüğüm yere bak. Hocam bu taktiği çok denemeyin. Bekle bekle, hemen öyle sıkılır mı manyak herif? Abi şu silah değiştirmediğini unuttuk. Adamın yanına indik vallahi güzelce. Şu açıdan yeniden onlar kapışabiliriz.
Beyefendi niye bana öyle sıktınız köpek gibi? Bak ona da başkası sıkmış. Omar'ım. Omar gerçekten işini bilen bir kardeş. Spreyi kesmedi hiç düşürdükten sonra. Şöyle bir buz basalım. Buralarda daha oyuncular iniyor geliyor. Solda birisini gördüm. O da bana gösterir mi kendini? Oo, fight var orada abi. Orada fight var. Bombayla biz bu işe fayda dahil oluruz. Çok güzel bir bomba geldi. Ah, bu da dışarıda geliyor. Ne gezmesi dışarıda abi? Yutarlar adamı, yuta. Bakalım bu sefer lootumuzda ne var? Şu noktada değişik bir silahla oynamayı isterim açıkçası. Groza olabilir. UMP yerine birazcık Groza takılalım abi. O ne lan? Vallahi yine adam var orada. Dejavu yaşıyorum bak. Bak bugün ikinci kez burada adam yakalıyorum. Ne geziyorsun orada? Kim düşürdü lan bunu? Kim sıktı sana Kepo? Hocam birisi buna sıktı bak. Diğer trenin üstünde adam varmış. Burağıma bak. Gerçekten çok çakalsın. Utanmadan benim kilimi çalmaya çalıştın. Şöyle senin trenine hızlıca atlayalım. Yalnız burada başka arkadaşın, eşin, dostun neyin vardır senin ya? Tek mi geldin? Orada bir kıpırtı duydum. Selamünaleyküm dayı, oynar mısın bana? Bak oynayacağım, sıkacağım diyor. Bak yapma, tren gidecek, çabuk oyna. Lan çok kötü kaldım burada. Bekle bekle, şuraya çıkayım, senin içinden geçeceğim. Lan göster. Allah kahretmesin seni Ömer. Ömer gerçekten yanarak öldü. Ölümlerin en kötüsü. Şöyle Poçinki'ye giriş yaptık. Bu noktada bulacağımız her kill bizim için avantaj. Airdrop da varmış burada ama ayak sesi daha güzel geldi. Merhabalar, selamlar arkadaşlar. Şöyle bir çatıyı alırsam sizinle fightlarım. Tam olarak nerede yaptığınız o sesi? Evin içinden geliyordu ama airdrop sakin gibi. Şöyle bir bot taklidi yapsak gelir mi? Bak dayanamadı, hemen nasıl koşuyor bu tarafa doğru Onyx. Onyx'in küçük bir kurnazlıkla hızlıca öldü. Yine bilgisayarım kapama noktasına geldi. Yine Toki. Toki dolu olmasa şaşırırdım. Burada bir Toros var. Allah, içeride elemanlar var. Ne oluyor lan burada? Şöyle çatıyı alalım abi. Çok sevmedim içeri. İstediğim gibi atlayamadım. Gerçekten şu atlama sorunlarımı çözmem lazım. Merhaba, şöyle geldim, böyle oynar mıyız? Bak görmüş benim geldiğimi de. Nasıl çakal çakal sıkıyor. Ama gerçekten bu kadar da sıkılmaz ya. Sana çok afilli bir bomba atacağım. Bu bombaya ölmeni tavsiye ederim. Ölmezsen senin için büyük sıkıntılar doğabilir. Şöyle bir bombam var, buna git. Abi siz şahitsiniz. Ben ölmesini tavsiye ettim. Aşağı mı kaçtı? Yok, burada hala. Ne taraftasın, burada mı? E şimdi bu bombayla seni haklamadım mı? Çok kötü bir senaryo seni bekliyor. Fark etmeden öleceksin. Bak o da molotof atıyor bana. Bombayı nasıl kaçacaksın? Otoskop. Hocam otostopçu yazsaymışsın daha karizmatik bir ismin olurmuş. Bence artık bu arkadaş için dönüm noktası. Kurtarmaya birisi gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama hala bir ayak sesi var. Lan sen gelmezsen ben gelirim. Böyle kaçışları hiç sevmem. Bak buradaymış o da. Yine bakıştık, yine bakıştık. Bilal'im. Otoskopu kurtarmak isterken hunharca ölen Bilal'im ve o tahmin ettiğimiz ayak sesi de bota aitmiş. Güzel lootumuzu tazelemiş olduk. Şu an için iş yaparız. Bu noktada Adam kaldırmada ses. Bak yere yatmış sıkıyor bir de etrafa. Bırakla. Bırakla sıkma öyle etrafa. Aha çaldılar. Lan kim çaldı kilimi? Bak orada köpek gibi kill çalıyorlar bak. Bak ben buradan sıkarken nasıl killerim çalınıyor. Şu Kalibra mı? Hocam Barış Bra'dan sonra gördüm en iyi Bran 2. Gerçekten kaliteli bir nick koymuş ama yapacak bir şey yok. Oraya oynamamız lazım. Killer, fightlar oradan geliyor. Abi şöyle çatıya hızlıca bir geçiş yaptım. Burada birileri varsa ses verecektir. İki kişi var. Uzakta da birisi var. Önce uzaktakini çeksek daha mantıklı. Bak bir de bu tarafa bakıyor. Bak bir de ben cesurum diyor. Buldozer mi? Hocam buldozerlere özel ilgim vardır. Buldozer olmayı çok isterdim çocukken. Buldozer olmayı değil sürmeyi pardon. RTX'cim. Buldozer mi oldum demeye çalışıyorsun. Bak bu Araplara bak. Nasıl rezil rüsvalar burada nasıl? Az önce bizim Türk kardeşlerimiz de fight'a bunlar dahil oldu. O yüzden kısa bitti büyük ihtimalle ama bunları da hızlıca temizledik gibi ama hala bir ayak sesi var aşağıda. Odada mısın bro? Burada bir yerde misin? Selamünaleyküm. Bak ya böyle gezilir mi be bro? Gerçekten arkadaşlarının hayal kırıklığısın. Sonunda alana girmeyi başardık. Güzel oldu. Alan dışında da çok kill kaldıysa artık yapacak bir şey yok. Çok uzakta çünkü yeni alanımız. Uzaklarda aramam. Seni gördüm içimdesin. İki kişiymişsin kalbime. Hocam sakinleş. Sen gittin artık arkadaşın seni kurtarmaya çalışsın. Gelir mi arkadaşın? Beyefendi sizi hızlıca çekeyim, bu adama hiç güven olmaz. Çok korkuttu beni. Bak nasıl bakıyor bak. Bak nasıl tehlikeliyim koydu görüyor musun? Gerçek bir kro arkadaş. 26. kill kardeşim, yine basit gösterdik. Bu arada P90'ı varmış ama özledik bu silahı da be. Oo, kilisenin arka tarafından sesler geliyor. Ulan bir de tam alan dışı ya. Ne güzel üzerimize doğru koşarken çeksek o killeri. Şimdi hocam bu tarafta araçla ilerlemek yeterli. Şuradaki tepeyi almak istiyorum. Orada güzel fightlar çıkarabiliriz. Bu arada gerçekten de sıkan sıkana. Oh gördüm sizi, bekle. Önce Poçinki'nin işi de var, burası da var. Seni şöyle zıpıldarken yakalasam hoşuna gider mi? Aa nasıl ölmedin? Çok güzel de sıkmıştım. Gerçekten ölmedi. O tarafta birileri var ama şu an bunlar daha çok gösteriyor gibi. Sen çok yanlış çıktın. Kurca Vatan. Bak ne kadar rahat öldü gördün mü? Gel sen de yeniden öyle öl. Abi Kurca Vatan gittikten sonra bu kardeş daha da tedirginleşti, göstermez gibi. Bu arada aa oynuyor lan bu üzerime. Lan sen kimsin? Nasıl cesaret ettin üzerime doğru oynuyorsun? Çakala bakar mısın ya? Abi diyor ben de üzerine pushlayacağım, arkadaşımın intikamını alacağım diyor. Bak el çakala bak. Bu arada içlere doğru kat edelim. Yine drone olma taktiğimi deneyeceğim. Yukarıdan yedinip ses vermeden takılmaya çalışacağım. Evet seni gördüm. Aşağıda bir kardeş var. Sakinliğimizi koruyalım. Tam yerlerinden emin olalım. Bak burada da bir canavar kamyon var. Ama sen çok tedirgin gidiyorsun. Nereye gideceğini zannediyorsun? Değiş artık silah. Değiş artık şu çakalı indireyim. Samadal. Samadal gitti. Var mı orada birisi daha? Hocam bunlar kalabalık bir ekip olabilir. Şöyle boostumuzu bastık. Orada birisi var gibi. Lan oğlum alanı öleceksin. Gelsene bu tarafa.
Adam gerçekten o taraflarda geziniyor. Hala girmedi alana. Şunu da patlatamıyorum. O benzinliği patlatsam vallahi patlattım, ölmedi. Abi yapacak bir şey yok. Alana veremem o kill'i yani. 31 kill'de bitiremem oyunu. Şu kardeşi bir şekilde bitirmem lazım. Alan dışı da olsa gidip bitireceğim. Selamun aleyküm. Ne tarafta dolanıyorsun? Bak hala dolanıyor. Bak geniş attı rotasyona bak bak. Dünyayı dolaştın epey demek. Girsene alana, bir saattir bekletiyorsun beni. Hocam o evde bir yerde bu ya. Kendini göstermeme konusunda gayet iyi ama. Şöyle gazı fullledim. Geliyorum üzerine doğru. Her an arkanda bitebilirim. Ne tarafta bekliyorsun? Oo nasıl sıkıyor bak. Bak mermilerden dans ettirtiyor bana bak. O havada gezinen adama sıkması kolay tabii. İndim şimdi ne bok yiyeceksin? Bak bir de sol tarafa geçti, oradan sıkacak bak. Bak bana denediği taktiklere bak ya. Oğlum sen oyunun sonunun geldiğinin farkında bile değilsin şu anda. Barış abin sabahtan beri ilmek ilmek doladı. Bütün oyuncuları öldürdü. Sana öleceğini mi zannediyorsun? Seni şimdi bekle, o bombalarını nasıl atıldığını göstereceğim. Bomba ha. Şu molotofu tut. Bunu tutmadıysan bunu tut. İstemiyor musun bombaları? Molotof istemiyorsan sana çok güzel bir haberim var. Sana böyle e-sporcu atışıyla bomba atacağım. Hocam böyle sektirerek ağzının içine doğru bırak derler ya. Şöyle bir bombam var, bırakayım mı sana? Yok daha bu kadar kolay olmasın diyorsun abi. Kaçabilirim diyorsun şu anda, farkındayım. O zaman şunu şöyle ağzına doğru ye. Barış bra! 33 kill kardeş. Tabii ki Muhammed. Emersin. Tam 408-84 hasarla 33 kill aldık. Yani o 28 kill'de öldüğümde daha fazla hasar vardı. Daha zorlayıcıydı ama bu winle de müthiş taçlandırmış olduk. Daha fazla video gelmesi için like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Brapin.com'dan UC alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.